Merhaba arkadaşlar. Aklınızdaki kişi balık, akrep, yengeç burcu ise bu video sizin için belki duymanız gereken veya öğrenmeniz gereken şeyler adına bakalım karşınıza çıktıysa bir işareti vardır. Duyulur. Ayrı ve küs olanlar için diyelim. Aklınızdaki kişi balık, akrep, yengeç burcu ise anlık enerjilerde sizinle ilgili duygusu, düşüncesi, eylemine bakalım. Balık, akrep, yengeç burcu ise. Hadi bakalım. Sanki istemeden, olaylardan kaynaklı istemeden bir ayrılık yaşanmış. Burada karşı tarafı üzdüğünün farkında. Kıskançlıklar, üçüncü kişiler yüzünden. Dişil bu duruma pek inanmıyor. Aralarında bir iletişimle alakalı kıskançlık faktöründen kaynaklı kırgınlık yaşanmış olabilir. İki taraf arasında kimse kimseye birbirine dürüst değil gibi geliyor. Yani daha doğrusu eril dişile karşı bir yalan söylemiş büyük ihtimalle. Aslında yalan söylemesinin sebebi kendi küstüğü için dişilin ona yaklaşımını fark etmemiş, ilgisini fark etmemiş. Kıskançlık faktöründen kaynaklı istemeden bu kararı almış. Açıklama yapmak istemediğinden kaynaklı, hiçbir açıklama yapmadığını için kıskançlık faktöründen kaynaklı iletişimi bilerek, isteyerek kesmiş. Dürüst davranmamış. Yalan dolan çok var. Biraz manipüle durumu. Tam bir balık. Öyle diyeyim. Ve şu an dişil çok üzgün, eril küskün, dürüst olmadığının farkında, bazı şeyleri açıklamak yerine direkt kestirip atmış ama bir iletişim olur mu? Ona bakalım. Hayır, şu an sıkıcı ya. İletişim uzayacak gibi. Burada ne istediğini bilmeyen bir karakter var. Hayatında yeni bir başlangıç yapmak ister ama bir türlü adım atmaz. Açıklama yapmıyor. Yeni bir... Burada üçüncü kişi girmiş gibi ya. Yani bir üçüncü kişi girmiş araya.
Ve bu uzun süreli bir ayrılık gibi. Aramızdaki durum uzun süreli bir ayrılık. Karşı taraf gitmiş ama istediğini de bulamamış. Yani bir üçüncü kişi enerjisi var kesinlikle. Biraz bile isteye ayrılmış. Açıklama yapmaktansa kestirip atmış. İki taraftan burada dişil çok üzgün, söylediği yalanla alakalı istemeden bir ayrılık kararı alınmış olabilir ama dişil ayrılmaya mecbur kalmış. Eril bilerek açıklama yapmamak adına dürüst davranmamış. Dişilin duygularını fark etmemiş, önemsememiş hatta, öyle diyeyim. Kıskançlık faktöründen kaynaklı aralarında sorun var. Eril kendi hayatında yeni bir başlangıç yapmak istemiş. Onu da becerememiş. Burada biraz takıntılı bir karakter var. Ne istediğini bilmiyor ve bilerek manipüle ediyor net. Ve dişili üzdüğünün de farkında. Tekrar bir adım atacak. Yani dişilin korkuları, duygularıyla alakalı görüşme isteği var ama bir yandan da korkuları var. Eril burada karşı tarafı biraz manipüle ederek çünkü yok be gelmiyor, inat etmiş. Karşı tarafın üzüldüğünü de biliyor. Görüşmek de istiyor. Pişmanlık da var ama adım konusunda biraz manipüle etmeye çalışıyor. O bana gelir, o bana adım atar. Burada pişmanlığı kesinlikle var. Yani yaptığı hatanın farkında, bilincinde ama kabul etme konusunda biraz inat bir karakter. Onu manipüle ederek adım atma isteği, duygusu, amacı o yönde. Pişmanlık enerjisi de var ama adım atmıyor. Pişman olurum mantığıyla. Başka desteden adım gelecek mi diye bakalım. Evet, bu karşı tarafı bekleme konusunda inatçı. Gelme isteği kesinlikle var. Pişmanlık enerjisi kesinlikle var. Ama burada manipüle ederek o bana gelsin mantığı gidiyor. Pişman olmuş, adım atmak istiyor. Burada bir üçüncü kişi enerjisi kesinlikle var. Yani bir başka kişiye gitmiş olma ihtimali çok yüksek. Üçüncü bir kişi enerjisi alıyorum. Bu ara bozucu insanlar anlamına da gelebilir ama bana hissettirdiği bu yönde. Açıklama yapmaktansa direkt kestirip atmış ve karşı taraf dişil burada bırakmak zorunda kalmış ama erilin zaten bu konuda ayrılık amacı varmış. Açıklama yapacağına bilerek bu noktaya getirmiş. Pişmanlık enerjisi var. Karşı taraf adım atsın diye bekliyor. Aslında şu an şu dakika adım atma isteği çok yoğun. Adım atmak istiyor. Ama karşı taraf bana gelsin diye biraz kendince oyunlar oynuyor gibi. Şimdilik net bir adım göremedim. Uyumlandıysanız aldım kabul ettim deyin arkadaşlar. Videoyu beğenip beni takip ederseniz sevinirim. Işık olsun.